Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çözünürlük dengesinden bahsedeceğim. Şimdi çözünürlük dengesi şudur arkadaşlar. Şimdi katısıyla doymuş bir çözeltimiz olsun. Bakın e, gümüş klorür katısı. Şimdi ben bunu suya ilave ettiğim zaman ne olur arkadaşlar? Suda çözünür. Şimdi daha fazla gümüş klorür ilave ettiğim zaman ne olacaktır? Bir kısmı dibe çökecektir. Ve ne olacaktır arkadaşlar? Bir müddet sonra denge gerçekleşecektir. Yani gümüş klorür katısı ne diyeceğim arkadaşlar? Gümüş artı suda artı klor eksi suda. Şimdi normal K denge yazarken arkadaşlar nasıl yapıyorduk? Ürünler bölü girenler şeklinde yazmıyor muyduk? Evet, yani gümüş artı çarpı klor eksi bölü ne olur arkadaşlar? bir. Çünkü katılar ne olur? Dengeye alınmaz. İşte bu sefer de e, K, K'mız ne olacak arkadaşlar? K Ç, yani çözünürlük çarpımı diyeceğiz. Bu şekilde, yani aslında aynı denge. Evet, şimdi şu şekilde bakın, suda az çözünen iyonik katıların çözünme hızının çökme hızına eşit olduğu denge durumuna ne diyoruz arkadaşlar? Çözünürlük dengesi diyoruz. Yani bakın, hız grafiğimi çizecek olursam hız zaman diyorum. Bakın, çökme hızının çözünme hızına eşit olduğu anda, çözünme hızının çökme hızına eşit olduğu anda ne diyeceğiz arkadaşlar? Çözünürlük dengesi, denge durumuna çözünürlük dengesi diyeceğiz. Evet, şimdi şöyle bakalım, bir sorularımız var. Bakın arkadaşlar, basitten zora doğru gidiyorum. Öncelikle bunu belirteyim. Çok basit gelebilir bu kısımlar size. İlerletebilirsiniz. Evet, bakın aşağıda verilen tuzların çözünürlük çarpımlarını yazınız. Şimdi A şıkkını yapalım. Öncelikle ne yapacağım arkadaşlar? İyonlarını ayrıştıracağım. Evet, magnezyum artı iki artı nedir? iki tane flor eksi. Şimdi bunlar nedir arkadaşlar? Suda. Şimdi bunun K Ç'sini yazarken, yani çözünürlük çarpımı dediği şey arkadaşlar K Ç'dir. Ne yapıyorduk? Sadece ürünleri alıyorduk. Çünkü neydi? Flor eksinin karesi. Çünkü katılar dengeye yazılmaz. Hemen B şıkkını yazalım arkadaşlar. Önce F O H üç hemen iyonlaştıralım. Demir artı üç artı üç tane O H eksi bu katı. Bunlar nedir arkadaşlar? Suda. Şimdi K Ç'sini yazacak olursam ne olur? Demir artı üçün derişimi çarpı O H eksinin ne diyoruz arkadaşlar? Küpü şeklinde K Ç'mizi ne yapıyoruz? Yazıyoruz. Evet, şimdi bunların sayısal işlemli problemleri var. Biraz da onlara bakalım. Çözünürlüğü on üzeri eksi üç molar olan A G iki S'nin K Ç'si nedir? Şimdi gümüş sülfür arkadaşlar. Öncelikle bunu ne yapıyorum yine? İyonlarını ayrıştırıyorum. Her zaman yapmam gereken ilk iş bunları ne yapmak? İyonlaştırmak. Şimdi pardon.
Devam ediyorum. Bakın çözünürlük dediği şey şudur. Yani bunun derişimidir. Bakın buraya kaç geçer? iki çarpı on üzeri eksi üç. Buraya kaç geçer? on üzeri eksi üç. Normal K Ç yazarken arkadaşlar gümüş artının karesi çarpı sülfür iyonu değil midir? Evet, buradan iki çarpı on üzeri eksi üçün karesi çarpı on üzeri eksi üç. Buradan kaç gelir arkadaşlar? dört çarpı on üzeri eksi dokuz gelir diyoruz. Evet, şimdi devam edelim. Hemen bakıyorum, devam ediyorum, kağıdımı aldım. Şimdi oda koşullarında gümüş bromürün saf sudaki çözünürlüğü nedir? Şimdi bakın biraz önce çözünürlüğü vermişti. K Ç istedi arkadaşlar. Bu sefer de bana K Ç verdi. Benden çözünürlüğünü istiyor. Bakın hemen gümüş bromürü ne yapıyorum? İyonlaştırıyorum hemen. Gümüş artı suda artı brom eksi suda. Şimdi ben buna bu sefer x dersem, hani çözünürlüğü bunun derişimiydi ya arkadaşlar. Bu sefer bunlara x diyorum. K Ç yazarken gümüş artı çarpı brom eksi şeklinde yazmıyor muydum? Evet, yani x çarpı x yani x kare eşittir K Ç'sini bana vermiş arkadaşlar. X eşittir on üzeri eksi altı molar bunun nesidir? Çözünürlüğüdür diyeceğiz. Evet, şimdi bir sorumuz daha var. Kalsiyum sülfit için K Ç dokuz çarpı on üzeri eksi sekizdir. beş bin mililitre suya iki gram kalsiyum sülfit konuluyor. Kalsiyum sülfitin kaç gramı çözünmeden kalır? Şimdi o zaman arkadaşlar bana kalsiyum sülfitin gramı lazım. Önce K Ç'den ben önce parçalayayım arkadaşlar. Katı kalsiyum artı iki artı S O üç iki eksi. Sudaları yazmayacağım artık, pratik olsun. Şimdi buradan x x dersem x kare bunun K Ç'si gelir mi arkadaşlar? dört çarpı on üzeri eksi sekiz. Buradan x'im kaç gelir arkadaşlar? üç çarpı on üzeri eksi dört molar. Ama bana ne lazım? Bana gram lazım. O zaman molarite eşittir M bölü V yapsam üç çarpı on üzeri eksi dört eşittir M bölü hacmim de beş litre olmaz mı? Mililitre litreye çevirdim. Buradan on beş çarpı on üzeri eksi dört mol geldi mi arkadaşlar? Evet, ama bana ne lazım? Yine gram lazım. N eşittir M bölü M A yapıyorum. on beş çarpı on üzeri eksi dört eşittir M bölü M A'sını bana vermiş arkadaşlar. Kaç vermiş? yüz yirmi. Buradan M'ini kaç buluyorum arkadaşlar? sıfır virgül on sekiz gram buluyorum. Bakın çözünmeden kalan kısmı soruyor. Benim elimdeki iki gramdı. Bakın elimdeki iki gramdı. Kullandığım malzeme sıfır virgül on sekiz gramdı. O zaman ne kadarı çözünmeden kalacak arkadaşlar? ikiden sıfır virgül on sekizi çıkartırım. bir nokta seksen iki gram kalsiyum sülfit ne yapar deriz? Çözünmeden kalır deriz. Evet, devam ediyorum yine. Bakın farklı E, soru tarzları çözmeye gayret gösterdim. Umarım faydalı olur. Bakın şu şekilde grafik sorumuz var. Bileşiğin formülü ve K Ç'si nedir? Şimdi arkadaşlar öncelikle bileşiğimi X artı M Y N eksi bileşiğiymiş. Buradan çaprazlama yapsam arkadaşlar bileşiğim ne olur? X N Y N bileşiği olmaz mı? Evet. Peki X N Y N bileşiğini iyonlarına ayrıştırdığım zaman ne olur arkadaşlar? M artı N tane M artı artı N tane Y N eksi olur mu? Evet, bakın burayı bana, yani X'in iyon derişimini bana iki çarpı on üzeri eksi üç vermiş mi? Evet, burayı bana üç çarpı on üzeri eksi üç vermiş mi? O zaman baş katsayılarla orantılı olduğuna göre arkadaşlar ben bunun n'ine iki, m'ine üç diyebilir miyim? Evet. Devam ediyorum K Ç hesaplamaya arkadaşlar. Buradan bunun K Ç'sini hesaplayacak olursak bakın ne yapıyorum? Şimdi K Ç eşittir. Şuna göre yapalım arkadaşlar. K Ç eşittir. E, N'i iki bulmuştuk. Şöyle yapayım. X iki Y üç olmaz mı? O zaman iki tane x artı üç artı üç tane y eksi iki oldu mu? Evet, şimdi K Ç'mi buna göre yazıyorum arkadaşlar. Yani x artı üçün karesi çarpı y eksi ikinin küpü olmaz mı? Evet, peki x artı üçü kaç vermişti bana? iki çarpı on üzeri eksi üçün karesi çarpı üç çarpı on üzeri eksi üçün küpü oldu mu? Evet, buradan bu işlemi yaptığımız zaman arkadaşlar K Ç'mizi yüz sekiz çarpı on üzeri eksi on beş ne yaparız? Buluruz. Evet, örneğimiz bu şekilde. Yine devam ediyorum. Farklı tarzda örnekler çözeceğimi söylemiştim. Devam ediyorum. Bakın yirmi beş derecede X Y bileşiğinin yüz mililitre iki molar derişimindeki sulu çözeltisini doymuş hale getirmek için n mol daha X Y gerekmektedir diyor. Bileşiğin yirmi beş derecede K Ç'si nedir diyor arkadaşlar. Şimdi bir kere bu tür mol sorularında n mol ilave ediliyor veya n molü çöküyor. Bir kere burayı da mole çevireceğim arkadaşlar. O zaman molarite eşittir n bölü V'den. iki eşittir n bölü sıfır virgül birden. N eşittir sıfır virgül iki mol geldi mi? Evet, molünü ne yaptım arkadaşlar? Buldum. Şimdi buna diyor ki n mol daha ilave ediyormuşum. O zaman benim molüm sıfır virgül iki n mol oldu, sıfır virgül iki artı n mol oldu mu? Evet. Ama ben K Ç hesaplarken molarite bana gerekiyor. O zaman n bölü V'den yani sıfır virgül iki artı n bölü hacmim de sıfır virgül bir geldi mi? O zaman buna iki artı on n derim arkadaşlar. Şimdi o zaman e, X Y için K Ç hesaplayalım. X artı artı Y eksiden burayı biliyorum iki artı on n. Burayı biliyorum iki artı on n. K Ç neydi arkadaşlar? X kareydi. Yani iki artı on n'in nesidir? Karesidir şeklinde cevabımı ne yapabilirim? Yapabilirim. Devam ediyorum sorularla vakit kaybetmeden. Evet, şimdi bana diyor ki X Y iki tuzunun yirmi beş derecedeki K Ç'sini vermiş. altmış derecede yüz mililitre doygun X Y iki çözeltisinin sıcaklığı yirmi beş dereceye düşürüldüğünde üç çarpı on üzeri eksi dört mol X Y iki çöküyor.
altmış derecede X Y ikinin K Ç'si nedir diyor arkadaşlar bana. Bakın şimdi yine mol var. Diyorum ki mol varken önce benim ne yapmam lazım? Bir mole geçmem lazım. Önce K Ç'den bir mole geçelim arkadaşlar. Şimdi bakın üç iyonlu olduğu zaman direkt dört A küp diyebilirsiniz. Bakın üç iyonluysa dört A küp, iki iyonluysa A, A kare. Buradan pratikten yapabilirim. dört A küp eşittir üç nokta iki çarpı on üzeri eksi sekizden. Buradan A'yı direkt söylüyorum arkadaşlar. iki çarpı on üzeri eksi üç molar. Şimdi molariteden de mole geçelim arkadaşlar. Molarite eşittir M bölü V'den. iki çarpı on üzeri eksi üç eşittir M bölü hacmim sıfır bir mi? Evet. Molüm kaç geldi arkadaşlar? iki çarpı on üzeri eksi dört mol geldi. Şimdi bakın benim bulduğum molüm iki çarpı on üzeri eksi dört mol. Şimdi çöken kısım neymiş? üç çarpı on üzeri eksi dörtmüş. O zaman benim ikisini toplamam gerekmez mi? Evet, ne oldu arkadaşlar? beş çarpı on üzeri eksi dört mol oldu. Fakat benim K Ç hesaplayabilmem için molariteye geçmem lazım. Bakın molarite eşittir M bölü V'den, yani beş çarpı on üzeri eksi dört bölü sıfır virgül birden kaç geldi arkadaşlar? beş çarpı on üzeri eksi üç geldi. Şöyle düzelteyim, kaydı. beş çarpı on üzeri eksi üç geldi. Bakın dört A küpten K Ç hesaplıyorum arkadaşlar. dört çarpı beş çarpı on üzeri eksi üçün küpünden. Buradan da sonucum arkadaşlar kaç gelir? Hesaplayayım. Ee, dört çarpı beşin küpü yüz yirmi beş çarpı on üzeri eksi dokuz. beş yüz çarpı on üzeri eksi dokuz. beş çarpı on üzeri eksi yedi benim cevabımdır. Evet. Güzel soruydu bakın. Ee, bazı kaynaklar da bu soruları özellikle denemelerde karşınıza gelebilir. Bazı kaynaklar da yine bu soruları ne yapmış arkadaşlar? Almış. Evet, devam ediyorum. Bakalım farklı tarzda sorularımız var mı? Öncelikle e, ortak iyondan bahsedelim biraz da. Sanırım sorularımız bu kadar. Şimdi ortak iyon da şudur arkadaşlar. Şöyle doymuş bir çözeltiye çözeltideki iyonlardan birini içeren başka bir katı ya da çözelti eklenirse doymuş çözeltinin çözünürlüğü azalır, azalır diyor. Yani aslında şu şekilde arkadaşlar diyeceğiz. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. Yani söylememiz gereken şey aslında bu arkadaşlar. Yani örneğin bakın A G C L sulu çözeltisine diyelim ki K C L ilave ediyorum suda. Ne oluyor arkadaşlar? Bakın burada klorlardan gelen ortak iyonlar olduğu için ne olacak benim çözünürlüğüm? Çözünürlüğüm azalacak. Bu şekilde yani ortak iyon çözünürlüğü azaltır diyeceğiz. Lütfen bunu ne yapmayın? Unutmayın. Bu önemli bir ayrıntı. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bakın A G C L doygun çözeltisine A G N O üç eklenirse neler olur? Yorum yapacağız arkadaşlar. Bakın şöyle bir daha yazayım tekrardan. A G C L katısına A G artı artı klor eksi. Bakın A G N O üç eklenirse diyor. Şimdi eklediğim zaman Ne olacak? Gümüş artı ve nitrat eksi olarak iyonlarına ayrışmayacak mı? O zaman ortak iyondan gümüş geldiği için gümüş iyonlarının derişimi ne olacak arkadaşlar? Artacak. Gümüş arttığı için denge nereye kayacak arkadaşlar? Girenlere kayacak. O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? A G artı iyon derişimi artar. Şöyle kısa kısa yazayım. Sistem girenler yönüne kayar. Sistem girenler yönüne kayar. Klor eksi iyon derişimi azalır. Sistem girenlere kaydığı için. Bakın K Ç değişir mi arkadaşlar? K Ç kesinlikle değişmez. K denge sabitini değiştiren tek faktör neydi arkadaşlar? Sıcaklıktı. Bunu da unutmuyoruz. Katı madde miktarı artar çünkü denge girenler yönüne kayıyor. Maddem ne oluyor? Çöküyor. O zaman katı madde miktarı artar diye ne yapabilirim arkadaşlar? Yorumumu yapabilirim. Yani çökme olur diyeceğiz. Evet. Ortak iyonun yorum sorularını da bu şekilde çözebilirsiniz. Bir de ortak iyon sorularımız var arkadaşlar. Bir de ona bakalım. Şimdi bakın P B C O üç tuzunun, ya şimdi hocam ortak iyon olduğunu nereden anlayacaksınız? İki tane çözeltim varsa ve bunlardan biri ortaksa bu kadar ortak iyon sorusu olduğunu anlayabiliriz. Bakın biraz önceki sorularımda bir tane e, çözelti vardı. Hepsinde bir tane çözelti vardı. Şimdi iki tane çözeltim var ve bunlar ortak. Şimdi ben bunları arkadaşlar bir parçalayayım. Bakın P B artı iki artı C O üç iki eksi şeklinde parçalarım. Bunu parçalayayım arkadaşlar. Sodyum iki tane sodyum artı artı C O üç iki eksi şeklinde oldu mu? Oldu. Şimdi P B O C O üçün çözünürlüğü iki çarpı on üzeri eksi on ikiymiş. Yani bu iki çarpı on üzeri eksi on iki buna ait arkadaşlar. iki çarpı on üzeri eksi on iki, iki çarpı on üzeri eksi on iki, iki çarpı on üzeri eksi on iki. Na iki C O üçün yani sodyum karbonatınki de arkadaşlar sıfır sıfır iki molarmış. Yani burası sıfır sıfır iki, burası sıfır sıfır dört, burası sıfır sıfır iki geldi mi arkadaşlar? Geldi. Şimdi ben P B C O için K Ç, K Ç yazarsam arkadaşlar P B artı iki çarpı C O üç iki eksi şeklinde yazmıyor muyum? Evet. Yani yapmanız gereken tek şey şu aslında. Burada P B başka bir yerde var mı zaten? Başka P B var mı arkadaşlar? Yok. O zaman P B'den gelen iki çarpı on üzeri eksi on iki buraya yazdım mı? Evet. Ortak iyon dediğim şey burası arkadaşlar. Yani karbonat iyonları hem buradan gelecek arkadaşlar hem de buradan gelecek. Fakat ben bu ikisini topladığım zaman bu iki çarpı on üzeri eksi on iki sıfır sıfır ikiye göre çok çok küçük bir sayı olduğu için bunu ne yapacağım arkadaşlar? İhmal edeceğim. Yani bununla işlem yapmam zor olacağı için ve sayıyı çok fazla değiştirmeyeceği için bunu ihmal edeceğim. Bu sefer ortak iyondan geleni alıyorsunuz. Bakın yani sıfır sıfır ikiyi alıyorsunuz. Buradan kaç geldi arkadaşlar? dört çarpı on üzeri eksi on dörttür. Bunun K Ç'si ne diyeceğiz arkadaşlar? dört çarpı on üzeri eksi on dörttür diyoruz. Umarım anlaşılmıştır ortak iyon sorusu. Tabii ki devam edeceğim. Farklı tarzda yine sorularımız var.
Bakın yine ortak iyon sorusu anlıyorum. Çünkü iki tane çözelti var ve iyonlardan biri ortak. O yüzden hemen parçalıyorum ortak olan kısmına bakabilmek için. Gümüş artı artı klor eksi, NaCl'yi açıyorum arkadaşlar. Sodyum artı artı klor eksi. Bakın bu sıfır sıfır birmiş. Bu sıfır sıfır birmiş. Genelde ortak iyondan gelen küçük oluyor. Yani büyük bir değer oluyor. sıfır sıfır bir. Ee, K Ç'den gelen kısım arkadaşlar çok küçük bir değer oluyor. Bakın o yüzden buradan gelene ben X diyorum. Bakın X diyorum. K Ç eşittir. Bunun için K Ç yazacaksınız. Kiminkini vermişse onun için yazacaksınız. Artı çarpı klor eksi mi? Evet. Bakın gümüşten gelen zaten başka yerde yok. Bu zaten X'tir. Klordan gelen arkadaşlar bakın ortak iyondan geleni alacaksınız. Çünkü buradan gelen çok küçük olduğu için ne yapacağım arkadaşlar? İhmal edeceğim. Her zaman K Ç'de bu kısmı ortak iyondan geleni yazacaksınız. Yani aslında mantığı bu. Ortak iyondan geleni yazacaksınız. O zaman sıfır sıfır bir eşittir. K Ç'yi bana kaç vermiş arkadaşlar? on üzeri eksi on. Buradan kaç geldi arkadaşlar? on üzeri eksi sekiz molar gelir diyeceğiz. Evet. Bir tane daha ortak iyon sorum var arkadaşlar. Onu da çözeyim. Bakın bu sefer de gümüş iyodürün A G N O üç çözeltisindeki çözünürlüğü on üzeri eksi on iki molardır. Pardon, bunu eksik yazmışız. Bunu alıyorum. Evet, A G iyodürün sıfır sıfır bir molar A G N O üç çözeltisindeki çözünürlüğü on üzeri eksi on iki molardır. A G iyodun sudaki çözünürlüğü kaçtır demiş arkadaşlar. Şimdi ortak iyon mudur? Hemen parçalayayım. Bu arada katı suda yazmıyorum kolaylık olsun diye. İyot eksi A G N O üç gümüş artı artı N O üç eksi arkadaşlar. Bakın ortak iyonlar bu sefer nedir? Gümüştür. Bakın ortak iyondan gelen kısımlar on üzeri eksi on iki, pardon çözünürlükten gelen kısım on üzeri eksi on iki, ortak iyondan gelen kısım arkadaşlar sıfır sıfır bir. Şimdi ben bunun K Ç'sini yazıyorum arkadaşlar. A G iyodür için yazıyorum. Kimi istemişse onun için yazıyorsunuz. Gümüşten gelen başka yerde var mı? Evet var. İkisi var arkadaşlar. Fakat her zaman diyorum ki ortak iyon sorularında ortak iyondan geleni yani büyük sayıyı alacaksınız. Bunu ne yapıyorum arkadaşlar? İhmal ediyorum. Buraya sıfır sıfır bir yazdım mı? Evet, iyodürden gelen de on üzeri eksi on iki idi. Kaç geldi arkadaşlar? on üzeri eksi dört geldi. Fakat benden saf sudaki çözünürlüğünü istemiş. Bu sefer de normal K Ç'yi bilip A G iyodürün saf sudaki çözünürlük sorularını nasıl çözüyorduk? Yani biraz önce aslında buna benzer bir soru yapmıştık. Şu an A G iyodürün K Ç'sini buldum. Çünkü K Ç sadece sıcaklıkla değişeceği için bunun K Ç'si değişmeyecek arkadaşlar. O yüzden A G iyodürün K Ç'sini bulur gibi normal şekilde A G artı artı iyot eksiden buraya X buraya X diyorum. X kare eşittir on üzeri eksi on dörtten. X eşittir on üzeri eksi yedi molar ne yapar arkadaşlar? Gelir. Evet arkadaşlar, Kimya Anne kanalına abone olmayı unutmayın. Diğer videomda, çözünürlük videomda arkadaşlar çökelme problemlerinden bahsedeceğim. Ee, o